Yavruları getirin bir tane kafa koyar.
Hmm.
Sen bekle, onu da şöyle alırsın.
Vallahi ya.
Anne hemen gelecek herhalde. Bak bak bak.
Deniyor.
Hocam.
Ama o üstüne o dişi olmaz.
Ama acele ettirelim.
O dişi al sadece, kapıyı da ört. Onu baş...
Uzun vade gerekiyor buna. Kalıpları çektiniz mi?
Bence yeter ya.
Tamam.
Tamam. Ondan. Dereceleri ve madalyaları
Hepsinin arkası.
Evet, çok güzel.
O burada olabilir burada.
Benim kuş, benim kuşum da milli olsun ya.
Hangisi abi? Bunu aldırdım.
Aldın mı? Evet. Olur mu? Hani siz çekiyorsunuz da ben hazırlığını yapıp da birkaç video yapmıyorum. Aslında onu çekebiliriz. Hatta ben de videolardan da koyabilirim. Tabii. Bunlar şey var.
Yalanla ben şey yaptım, oralar uzaktan çektim ben de yakın girmedim.
Dereceleri falan aldım.
Sen biraz
Olabilir. Kanat bir durduktan sonra.
Emre
Emrah.
Onu bir yana aslan.
Bölme.
Şu an kızım.
Yaklaşık yirmi beş otuz yıldır kuş besliyorum. Son on yıldır egzotik kuş besliyorum. Bugün Erzincan'da Emrah Öner kardeşimizin kümesini ziyarete geldik.
Burada farklı türlerde e, egzotik kuşlarımız var. Genelde kafes kuşlarında yumurta toplamak gerekiyor. Hani yumurta toplamak niye gerekiyor? dört tane yumurta dört gün ara oluyor. dört gün arada ilk yumurtayla dördüncü yumurtanın arasında biri bir günlük oluyor, biri daha çıkmamış oluyor. O da yavrunun büyüğü küçüğü olduğu için yavrularda ölüm meydana geliyor. Bir takım kuştan kendi baktığı, kendine baktırırsak şayet yaklaşık on altı tane yavru alınabilir. Hatta bu yirmiye de çıkabilir ama biraz zorlarsınız. Ben iki bin on yılına kadar sürekli yarışmalara katıldım. Dereceleri, birkaç derece yaptım. Güzel, daha güzel, daha özel bir kümes kuracağız. Birçok finch türünü Erzincan'a getireceğiz inşallah. Benim en büyük tavsiyem, eğer bu kuşu yapmak istiyorsanız, finch türünü yapmak istiyorsanız sabır. Hani diyorlar ya kendileri bakmıyor. Kesinlikle her kuş, daha doğrusu her canlı anormal bir durum yoksa yavrularına bakar. Sabretmek. Tek tavsiyem bu.
Bu heves çocukluktan beri var. Fakat imkanlar doğrultusunda e, daha yeni yeni e, bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Yaklaşık e, bir, bir buçuk yıldır e, ispinos türlerine geçiş yaptım. E, hobi maksatlı besliyorum zaten. Yarışmaları var bunların. Yarışmalara şu anda hazırlanıyoruz. İnşallah burada daha güzel e, kuşlar üretip daha güzel yarışmalarda sergileme yapacağız. Şu an iki takımla başladık. Şu anda yaklaşık e, kırk takım e, Goldian var. E, ve burada yedi sekiz çeşit kuş türü bulunmakta. Bunlardan e, yurt dışından da bağlantılar kurarak daha farklı türlere giriş yapacağız. Yani bunlardan e, Bursa'da üreten abilerimiz var. Balıkesir'de var, e, Konya'da var, Antep'te var, Urfa'da var. Yani burada e, çeşitli kan bağlarını kurarak daha farklı renkler, daha farklı güzellikler e, üretmeye çalışıyoruz. Bunlara e, günde üç dört kere uğramak lazım. E, ben mesela e, ev kısmından ziyade buraya daha çok vakit ayırıyorum. Yani bunlar e, bir çocuk gibi bakım istiyorlar. Sabah gelip bakımı, akşam bakımı, öğle arasında gelip bakımı. Bunlarla uğraştığın sürece e, daha çok e, stres, sıkıntı atabiliyorsun. Buraya geldiğimizde her şeyi unutup bir kenara çekiliyoruz, kuşları izliyoruz, bakımlarını yapıyoruz. E, bu hobi daha farklı bir şeyi var. Bunların e, Türkiye Kuşlar Federasyonu'na kayıtlıdır zaten bütün kuşlarımız. Burada yarışmalar düzenleniyor, onlara gidiyoruz. Yani evde yeterli sayıyı sağlayamadığımız için böyle bir daire kiraladık.
Gel, evet amca bak. Kalsın.
Hayır, çok güzel. Hı?
Gel, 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 gel. Gel, gel.
Nasıl? Ya aman adam
Evet.